Yorumlarda Drive Forever Edit nasıl yapılır bunu sormuşsunuz. Bunu hep birlikte yapacağız. Başka yapmak istediğiniz, sormak istediğiniz edit varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu editi yapmak için ihtiyacımız olan uygulama CapCut uygulaması. Uygulamamıza giriyoruz ve edit nasıl yapılır bakıyoruz. Şimdi yapacağımız edit için iki video lazım. Yani eğer böyle üzgün bir edit yapacaksanız ilkinde böyle neşeli şeyler olacak. İkinci bölümünde ise daha hüzünlü bir görüntü olması gerekiyor. Daha sonra müziğimizi ekleyeceğiz. Benim telefon iPhone olduğu için videodan ayrıştıracağım. Siz de bu şekilde tıklayıp alttaki extract yazan klasöre tıklayarak müziği bu şekilde ekleyebilirsiniz. Tutarak müziği kaydırıyoruz, başa getiriyoruz. Baştaki kısmını biraz keseceğim. Orada bir boşluk var. Orayı split ile kesmek istiyorum. Müziğe tıklıyoruz, split deyip burayı siliyoruz. Daha sonra tekrar başa çekiyoruz. Bakın müziğin çaldığı bir yer var. Müzik ritminin değiştiği yer. Bakın tam şurası. Şuraya göre videoyu ayarlıyoruz. Bunu biraz çekeyim bu tarafa doğru. Tam oraya gelecek şekilde ayarlarsak editimiz tam oturacaktır. Aksi takdirde ritme uymadığı için güzel görünmeyecektir. Şöyle bir geçiş ile burayı halledebiliriz. Tam üstüne denk getirmeye çalışıyoruz. Şöyle yapalım. Ve buraya fade in ekliyoruz arkadaşlar. Siyahtan girmesi için fade in ekliyoruz. Sonuna da fade out ekliyoruz. İlk videomuzun başına da fade in ekleyeceğiz. Yani siyahtan videoya girme efektini ekliyoruz. Bakın buraya da tıklıyoruz. Alt taraftan animasyon bölümüne tıklıyoruz. Fade in efektine bir kez basıyoruz ki siyahtan geçişle daha iyi bir geçiş elde edebilelim. Ayrıca buraya gelirken bir zoom'la girmek istiyorum ben. Siz de yapabilirsiniz. Yani ikinci fotoğrafın değiştiği yere ayrı bir efektle girmek istiyorum. Üstüne tıklayıp animasyon diyoruz. Sağa doğru kaydırıyoruz. Bakın burada değişik efektler var. Buradan birini seçebilirsiniz. İstediğiniz zoom efektini. Ona göre komboya basıyoruz bu arada. Kombodan seçiyoruz. Kaydıralım bakalım hangisini ekleyelim. Buradan seçelim. Burada bir sürü seçenek var. Siz dilediğinizi seçebilirsiniz. Ben şunu seçiyorum. Bakın alt tarafta ismi yazıyor. Şunu aslında şöyle değil de tam yaparsak daha iyi olacaktır. Böyle biraz kesik görünüyor çünkü. Bunu duration kısmından full'e çekiyoruz. Full'e çektikten sonra daha iyi bir görüntü elde edeceğiz. Yarımları deniyorum ama yani iyi olmuyor. Full yapıyoruz. Ve bundan sonra editimiz yavaş yavaş tamamlanmaya başlıyor. Bir de ortasında bir geçiş yeri daha var. Müziğin hafif bir değişme yeri daha var. Oraya da bir efekt atabilirsiniz dilerseniz, daha güzel görünecektir. Orta kısmında müziğin değiştiği bir yer daha var. Tam şurada. Şuraya da bir zoom efekti atmak istiyorum. Müzik efektine daha iyi uyum sağlayabileceğini düşünüyorum. Bakın ilk geçişimiz şu şekilde oluyor. İkinci geçişimiz ise şöyle bir zoom efektiyle geçiş sağlayabiliyoruz. Bence gayet güzel oldu. Siz de bu akımı yapmak istiyorsanız adımları takip edebilirsiniz. Bir izleyelim bakalım nasıl olmuş. Müziğin sesini kısacağım arkadaşlar. Telif yememek adına, çünkü müzik çalarsa kanalımız telif yiyecektir. İlk başta eğlenceli bir görüntü var. Şöyle aile hepsi masada. Şu şekilde ilerliyoruz. Masada bu tek başına kalınca şöyle bir geçişle ve müziğin girişiyle Üzgün anını gösteriyor ve müziğin diğer vuruşuyla bir geçiş daha sağlıyoruz. Bu şekilde siz de videolarınızı ayarlayabilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken şey ortadaki geçişin tam müziğin bitiş anına gelip diğer ritme geçmesi. Bu kadar. İzlediğin için teşekkürler. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmazsan harika olur. Ayrıca ilk kanalımı ziyaret edip daha kaliteli videolar izleyebilirsin. Görüşmek üzere.